Herkese yeniden merhaba. Williams kariyerimize Hollanda Grand Prix ile devam ediyoruz.
Just look at that sea of orange. No surprises if I tell you we're here in Holland at Zandvoort for the Max Verstappen celebration party.
Harika bir yarış sizleri bekliyor.
It's a quick track and perfect for high speeds, high stakes qualifying. Welcome along to the Dutch Grand Prix qualifying day.
Q1 ile başlıyoruz. İlk sektörde 0.3 daha iyiyiz Valtteri Bottas'tan. İkinci sektörde de 0.4'e yakın bir daha iyi sonucumuz var Bottas'a göre. Bakalım Q2'ye kalabilecek miyiz? ERS'yi de sonuna kadar kullanıyoruz. Şimdi damalı bayrağı geçtik. 13. sıra, bakalım seans sonunda 13. olarak bir saniye farkla Q2'ye kalmayı başardık takım olarak. Şimdi Q2'deyiz. İlk sektörde Gasly'ye göre 0.2'ye yakın bir daha iyi derecemiz var. İlk onda başlamak önemli. İkinci sektörde de daha iyiyiz. Üçüncü sektörde zaman kaybı yapmamamız lazım.
Takım arkadaşımızın da 12. sırada şu anda çizgiyi geçtik. 12. oluyoruz. 12 ve 13 olarak 0.8 saniye farkla
For years, the passionate Dutch fans have been easy to find trackside in races across Europe.
eleniyoruz.
Here this weekend, it's even easier to find the Dutch fans as they have a race to call their own once again.
Ceza alan sürücü veya sürücüler yoksa 12 ve 13 başlayacağız yarışa Williams olarak.
A warm welcome to all of our viewers in the Netherlands and around the globe, of course, as we get underway for the Dutch Grand Prix. Zandvoort Circuit has 14 corners, 10 to the right and 4 to the left, with plenty of steep camber and elevation changes to keep our drivers on their toes throughout the 2.6-mile lap. It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Şimdi grid'e bir göz atalım.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, just ahead of George Russell, who starts this event from P2.
Bakalım Q3'te neler olmuş. Verstappen kendi evinde pole pozisyonu. İkinci sırada George Russell var.
Considering the rest of the grid, we have Sainz, Fernando Alonso, Perez, Stroll, Gasly, Tsunoda, a Williams, Leclerc, Norris, Ricciardo, Magnussen, Oscar Piastri, Ocon, Hulkenberg, Hamilton, Zhou, Bottas, and Alex Albon picks up the last spot on the grid.
Sainz, Fernando Alonso, Perez, Stroll, Gasly, Tsunoda 9. sıraya çıkmışız. Gayet güzel. İlk onda başlamak çok iyi. Leclerc, Norris, Ricciardo, Magnussen, Piastri, Ocon, Hülkenberg, Hamilton cezası var. Zhou, Bottas takım arkadaşımızın da cezası var.
And now it's time to head down to the track.
20. ve son sıradan başlayacak.
We go then, the formation lap is underway right here in the Netherlands. The atmosphere, incredible, and the fans have come out in their tens of thousands for today's race.
Kondisyon turu başladı. Çift pit stop yapmayı planlıyorum. Soft soft sert hamurlara geçeceğiz son olarak da.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start. They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Şimdi griddeki yerimizi aldık. 5 kırmızı ışık yanıyor. Söndü ve start verildi. İyi bir kalkış yaptık. İyi bir kalkış yaptık şimdi. İki aracın arasından burnumuzu sokamadık orada. 7. sıra. 2 sıra kazançla başladık. Harika bir start oldu. Şimdi Alpine var önümüzde. Gasly var. Stroll ve Tsunoda'yı kalkışta geride bıraktık.
Şimdi çok yakınız Gasly'ye ancak atak yapamadık. ERS'yi basıyoruz. Düzlük sonunda atak şansımız olabilir. Hızla yaklaşıyoruz.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
DRS'ler açıldı şimdi. Geç bir fren içeriden. 6. sıra. Muhteşem bir yarış başlangıcı. Perez Alonso var önümüzde. İlk sektörde mor derece.
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead. They're going to be giving...
Perez'e de iyice yaklaştık. ERS'yi de açtık. En hızlı turu aldık şu anda. Şimdi içeriden çok tehlikeli bir atak ve geçmeyi başardık. Perez'i bir switchback ile önümüzde kalmaya çalışıyor yine. Dışarıdan bir temas. Önde kalmayı başardık. 5. sıra. 5. sıraya yükseldik. Perez'i de geride bıraktık. Tehlikeli ataklar sonucunda
Okay, gap ahead, 1.9 seconds.
Perez'in kanadında bir sıkıntı olmuş olabilir. Ön grupta birbirinden DRS alıyor. Yaklaşmak zor. Ancak rekabet halindeler. Bu bizim işimize yarayabilir. Zaman farkını biraz azalttık.
Great work, you're catching the car ahead by around 5 tenths a lap.
Mor sektör yaptık. Şimdi içeriden Alonso'ya çok güzel bir atak yaptık. Geçtik içeriden, o da switchback denemesi yapıyor ancak yine yerimizi korumayı başardık. 4. sıra. Yarış harika gidiyor Williams için. Ve Pierre Gasly arkamızdaydı yarış dışı. Ön tarafta da bir çekişme var. Sainz ve Russell arasında. İlk pit stop zamanımız da yaklaşıyor. Çok yakınız şimdi Russell'a. İçeriden harika bir atakla, iyi bir çekişle tutunmayı başardık.
Okay, be careful. We think you're going to start losing some tyre grip anytime now.
Ve Russell'ı geride bırakıp podyum basamağına atıyoruz kendimizi. Hollanda'da muhteşem bir yükseliş. 9. başladığımız yarışta 17. turda 6 sıra kazanarak 3. olarak devam ediyoruz. Sainz'a da yakınız. Bakalım geçebilecek miyiz? 20. tura doğru ilerlerken pite girdik. Tekrardan yumuşak hamurları takacağız. Yaklaşık 38-40. tura kadar
Okay, there seems to have been a problem removing the right front wheel.
yumuşak hamurlarla devam etmemiz lazım.
We need to try and put that behind us, and let's finish this race as strong as possible.
Sağ ön lastik gecikme var. 4.7 saniye. Geç bir pit stop oldu.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Sainz'a karşı biraz kötü olacak bu.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Trafiğin de içinde kalırsak undercut bir işe yaramayacak. Burada 2 saniye önde çıkmış olsaydık bu iki aracın önündeydik. Kötü oldu. ERS ve ERS ile yaklaşıyoruz. Bu konu çok rahat geçtik.
Şu anda yol tutuş gerçekten harika.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by, 2.2 seconds.
3. Turdayız. Sainz pit'te çıkıyor ve zaman kaybı bize yaramadı orada. Önümüzde çıkmayı başardı. Pit stopumuzu yavaş yaptığımız için Sainz'ın önünde çıkamadık. Geç çıkmamızdan dolayı trafiğe de yakalandık. Zaman kaybettik. Şimdi 2 sıra kazandık.
So your ERS is running a bit low. Look into changing your ERS mode in the MFD for a more conservative burn rate, or you might want to try some lifting or gentle braking to recharge.
Hatta 3 sıra. Alonso da pitte. Takım arkadaşımız da. Şimdi çok yakınız Ricciardo'ya. Taze lastiklerimizle hızla yaklaştık. İlk sektörün sonunda geçmeyi başarıyoruz. Tehlikeli bir yerde. Oyunda lastik farkı gerçekten
Alexander's coming in for his stop now.
çok fark ediyor. Hızlanma, yol tutuş, duruş. Stroll pitte şimdi. 6. sıradayız.
Sainz is the fastest man on track right now.
Sainz'dan hızlı tur geldi.
He's just posted the quickest lap of the race.
Lando Norris'ten geldi. 5. sıraya yükseldik. Alonso peşimizde. Leclerc, Russell pitte. 3. sıraya tekrardan yükseliyoruz. Pit stoplardan sonra sarı bayraklar var. Ve George Russell yarış dışı kaldı.
Okay, clear.
Son sektörde aracını kenara çekmiş. Bekliyor. Rakiplerimizden bir yarış dışı kalıyor. 35. tura doğru ilerliyoruz. Alonso peşimizde. Geçmeye çalıştı ancak fırsat vermedik. Sainz ve Max Verstappen uçuyor.
And gap to the car in front, 9.2 seconds.
Şimdi Alonso geliyor. İçeriden tutunmaya çalışıyor ancak müsaade etmedik.
Okay, so we're leading our teammate by 20.7 seconds.
Yarışın ortasını daha yeni geçtik. 3. sırada götürüyoruz yarışı. Daha çok olaylar olabilir. Şimdi sert hamurları takmak için pit alanındayız.
Okay, mate, that's it. Go, go, go.
Bu sefer pit stop daha hızlı.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
2.2 saniye daha hızlı pit yaptık.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Ocon ve Bottas'ın arkasında dönüyoruz. Yine trafiğe yakalandık. Hülkenberg de yanımıza kadar sokuldu. Direniyor. Kalmayı, yerimizi korumayı başardık. İkinci sırada dönmüş olduk. Pit stop'tan sonra çok yakınız şimdi Bottas'a. İçeriden bir atak yaptık. 11. sıraya yükselmeyi başarıyoruz.
Good job. Nice overtake.
Ocon çok rahat bir av oldu bize. Alonso pitte. Hamilton da pitte. 8. sıraya yükseldik. Bakalım yeniden eski yerimize yükselecek miyiz? Sarı bayraklar var.
Okay, so that's a red flag, red flag, no overtaking, and let's get back into the pits, please.
Arkada kırmızı bayraklar. Bizim için kötü oldu bu.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Kırmızı bayrak kazadan sebep. Arkamızda bir şeyler oldu.
Just be careful.
Henüz eski yerimize yükselemeden kırmızı bayraklar çıktı.
Right, to change our strategy for the rest of the Grand Prix if we want to. In just a moment, stand by.
Medium'lara geçeceğiz. Ricciardo'da yumuşak lastikler var. Start yeniden verildi ve başladık yarışa. Kötü bir start aldık bu sefer. Ancak yerimizi korumayı başardık tekrardan. 8. sıra Ricciardo lastiklerle. Bakalım neler yapacak yarış sonuna kadar devam edebilecek mi? Bir temas var orada. Ocon'la
Brilliant, nice move. Keep going.
bizi korumayı başardık.
Böyle yaklaşıyoruz. Ön tarafta da ortalık karışık. Şimdi geç bir fren. 7. sıra.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Ricciardo öndeki sürücüleri geçmeyi başarmış anlaşılan. Taze yumuşak lastikleriyle bakalım yarışın sonuna kadar dayanabilecek mi?
Gap to your teammate behind, 7.0 seconds.
Yine yaklaşıyoruz. Lando Norris'e de güzel bir atak. 6. sıraya yükseliyoruz. Kırmızı bayrakla bizden çalınan sıraları geri almaya çalışacağız. Sainz ve Ricciardo var şimdi önümüzde. Bakalım o iki sürücüyü geçebilecek miyiz?
Oh, great stuff.
DRS kuyruklarındayız.
You hit that target. Really good job.
Stroll ile Norris'ten uzaklaştık biraz. 64. tura girdik artık. Hala daha bu iki sürücünün peşindeyiz. Ricciardo'nun lastikleri yıprandı. Sainz onu sıkıştırıyor. 66. tur. Şimdi içeriden bir atak Ricciardo'ya, küçük de bir temas. Geçmeyi başarıyoruz. 5. sıra.
Okay, good work. Great pass.
Kırmızı bayrak çıkmasaydı yeniden podyum basamağına yükselip yarışa devam edecektik. Podyumumuz bugün resmen çalındı elimizden. Piastri şu anda podyumun son basamağında.
Okay, so we're leading our teammate by 5.4 seconds.
Yine içeriden bir atak yapıyoruz.
Okay, really, really good.
Sainz'ı da geride bırakmayı başardık içeriden.
You hit that target nicely. There's a long way to go in this race, so let's keep it clean.
Direniyor. Sainz direniyor. Son iki tur artık. 4. sıraya çıkmayı başardık.
Son turdayız. Yerimizi korumaya çalışıyoruz. Her ne kadar bizden çalınan bir podyumumuz olmuş olsa da dördüncülük de 12 puan demek. Bakalım Albon puan alacak mı arkada? Takımlarda Aston Martin'e yaklaşmayı hedefliyoruz. Şimdi start finish düzlüğüne çıktık. ERS'yi açtık. Ve yarışı dördüncü olarak noktalıyoruz. Harika bir yarış oldu.
And a champion's performance from Max Verstappen.
And I just absolutely love the scenes of that in lap today.
Çok çok zevkli bir yarıştı.
You could see how much this meant to the crowd, and you know that for the driver that's going to mean so much.
Verstappen kendi evinde kazanmayı başarıyor.
You look up to the crowd and you know that the majority of them there are there for you today.
Piastri bizim yerimize üçüncü oldu.
So it was a great day to make it count.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work and they should be so proud of the victory they've secured here.
Leclerc de ikinci.
Weekend of Formula One. Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
En hızlı turda Leclerc kalmış. 12 puanı cebimize koyduk. 4 puan da 8. olarak Albon alıyor. Bugün güzel puanlar topladık. 16 puanla ayrıldık. 10 puan yaklaşıyoruz. Aston Martin takımlarda rakibimiz gibi duruyor şu anda. 8. sıradayız. 154 puan fark var. Liderler aramızda. Sürücülerde Red Bull 91 puanla lider. Bir güncelleme geldi, biri gelmedi. Gizli görüşmemiz de var. En son Aston Martin'le görüşmüştük. Konuşmayı bırak ve konuşmayı tamamla seçeneği var. Konuşmayı tamamlayalım şimdilik. Daha sonra yine görüşeceğiz.
Been scouring the socials and asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else.
Önümüzdeki yarışta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.